Alemin velhamdülillahillezî tevâda kullu şeyin li'azametih. Velhamdülillahillezî zelle kullu şeyin li'izzetih. Velhamdülillahillezî istesleme kullu şeyin likudretih. Ve eftalus salati ve etemmü't teslim ve ezket tahiyyat ala Resulina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men sâre bihudahu ila yevmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yantiqu anil heva in huve illa vahyu yuha. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem eddebeni rabbi fe ahsene te'dibi. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ehadîsül Ulfe, Ülfet hadisi şerifleri, altmış üçüncü hadisi şerif. An Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh kâl. Abdullah bin Abbas'tan rivayetle Resulullah buyurdu ki, Abdullah bin Abbas diyor ki, Semiyetü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Allah'ın Resulünden şöyle derken duydum. Es-sehâ'u hulukullâhil azam, cömertlik Allah'ın en büyük ahlakındandır. Es-seha, sehavet dediğimiz şey, e, mana itibariyle denir ki el-atâ'u bi gayri tevakku'il mukabele, karşılık ümid etmeden, beklemeden vermektir. Seha. Sehavet, cömertlik, karşılık beklemeden verebilmektir. Bu sebebe binaen karşılığını beklemeden, karşılık gözetmeden veren kimsedir sahi, sehavet sahibi, cömert dediğimiz kimse. Hiç şüphesiz ki kainatın tamamında var olan her şey bir veren var. Kainatın tamamında insanların, cinlerin, hayvanatın, nebatatın, hatta cemadatın sahip olduğu ve istifade ettiği şeylerin tamamını bir veren var. İşte o yaratıcı bütün kainata gecesiyle, gündüzüyle onlara veriyor. Bu sebebe binaen kendisine isyan edildiği halde, kendisinin emirleri yerine getirilmediği halde insanlara yine veriyor. Dünya halk, halklarına yine veriyor. Rabbul Alemin Hiç şüphesiz ki cömerttir. Cömerti de sever, cömertleri de sever. Cömertlik Allah ahlakıdır. Cömertlik Allah'ın ahlakıdır. Bu hadis-i şerife benzeri hadis-i şeriflere baktığımız zaman Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak ifadesi, tabiri bu manada kullanılabilir. Çünkü yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İnne lillahi teala miye ve sebaşere hulukan men etâhu bi hulukin minhu dehalel cenne. Allah'ın yüz on yedi ahlakı vardır. Allah'ın yüz on yedi ahlakı vardır. Her kim ki onlardan biriyle Allah'a gelirse Allah onu cennete getirir. Allah'ın yüz on yedi ahlakından bir ahlakını demek ki tam ahlak edinmiş bir şekilde bir kimse Allah'ın huzuruna gelirse cennete girmiş olur. İşte bu Allah'ın o yüz on yedi ahlakı içerisinde çok mühim, önemli ahlaklardan bir tanesi de cömertlik ahlakıdır. Nasıl ki Allah kullarına veriyor, Allah'ın kullarından da her kim ki bu ahlak ile ahlaklandıysa o büyük ahlaktan bir ahlakı şahsında toplamış olur. Onun için el cennetu darul eshiya, sahinin çoğul eshiya gelir. Cennet cömertlerin yurdudur. Çünkü cömertlik, sahi olmak, sehavet, karşılık beklemeden verebilmek gerçekten çok büyük bir ahlaktır. Bu sebebe binaen her kim ki böyle bir ahlak ile donanmışsa ona ne mutlu, cennetin kapıları onun için açılmıştır. Çünkü cömert Allah'a yakındır. Allah'ın kullarına yakındır, cenneti de yakındır. Şeytana da o kadar uzaktır. Rabbim bizi cömertlerden eylesin. Rabbül Alemin verebilenlerden eylesin. Rabbül Alemin sehavet sahibi bahtiyar kullardan eylesin. Demek ki sehâ'u hulukullahil azam, cömertlik, karşılık beklemeden vermek Allah'ın yüce ahlakından bir ahlaktır. altmış dördüncü hadisi şerif. An Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne lillahi teala akvâme. Allah'ın bir takım yeryüzünde kavimler vardır. İhtassahum, onlara özel verir. Bin ni'ami, nimetleri özel verir. Allah'ın yeryüzünde nimetlerini özel verdiği kavimler, topluluklar vardır. Limenafil ibadi, kulların faydası için olan, kulların menfaati için olan, kulların faydası için kullanılabilecek bir takım nimetleri Allah onlara özel verir. Peki niçin verir, ne şekilde verir? Yukirruhum fiha, o verdiği kullarda sabit kılar. مَا بَذَلُوهَا Vermiş olduğu nimetleri harcadıkları, infak ettikleri sürece. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu o nimetleri onlar da Allah'ın kullarına verdikleri sürece Allah o nimetleri onlarda sabit kılar. Peki ellerindeki nimeti kendilerinden bilir, benimdir, ben sahip oldum der, bu bana ait der. O şekilde onunla kibirlenir, böbürlenir, övünür. فَاِذَا مَنَعُوهَا, onlar esirgedikleri zaman, Allah'ın kullarına vermedikleri zaman, نَزَعَهَا مِنْهُمْ, Allah onlardan çekip alır. <clears throat> فَحَوَّلَهَا, ve o nimetleri ila gayrihim, onlardan başkasına yönlendirir, çevirir. Onlardan alır, başkalarına verir. Allah'ın yeryüzünde kulların faydasına olan bazı nimetleri bir takım topluluklara verir. Onlar Allah'ın vermiş olduğu o nimetleri kulların istifadesine, faydasına cömertçe infak edip verirlerse Allah onlarda o nimetleri tutar. Ama onlar o nimetleri infak edip vermez de esirgerlerse Allah da onların elinden çekip alır, başka kullarına verir. Yani varlıkla imtihan eder, vermekle imtihan eder. O verdikleri kullar bu Allah'ın bir lütfudur, ikramıdır, Allah'ın bir nimetidir der. Kendisinden isteyen, istemeyen, fakir, yoksul, muhtaç, ihtiyacı olan, diğer bir ifadeyle Allah'ın dininin hakimiyeti için, Allah yolunda, cihad uğrunda onlar cömertçe harcama yoluna giderlerse Allah vermiş olduğu o nimetler onların ellerinde tutarlar. Ama ve lakin onlar nimetleri esirgerler, ellerinde tutarlar. Onlar onları cimrilik yapıp vermezlerse Allah da onların elinden çekip alır, imtihanı kaybetmiş olur, başkalarına verir ve o imtihan başkalarında başlar. Bu sebebe binaen varlık sahipleri eğer ki kendilerinden isteyen insanlar varsa, kendilerinden talep eden muhtaçlar varsa, ha bu bir Allah'ın lütfudur diyecek bir. İkincisi, bu nimetleri Allah bize imtihan için verdi. Allah bir takım kullara beni vesile kıldı. Allah'ın nimeti, nimet Allah'ın nimetidir. Allah'ın nimetinin karar kıldığı kimselerden bir tanesi benim, ben imtihan oluyorum. Bu sebebe binaen bu nimeti elde tutmanın tek bir yolu vardır. Nimeti verenin ver dediği yere vermektir. Nimeti verenin verilmesinde razı olduğu yerlere vermendir. Başka türlü elde tutamazsın.
Yani elhamdu alen nimeti emanul li zevaliha. Nimet üzerine hamd etmek onun yok oluşunun güvencesidir. Yok oluşuna manidir. Yok olmamasının güvencesidir. Elhamdu alen nimeti, verilen nimet üzere hamd etmek emanul li zevaliha, onun yok oluşunun kaybolmasının kurtuluşu emanıdır. Yani eğer ki bir kimse verilen nimete hamd etmezse nimet gider. Hamd nasıl olur? İki türlü olur. Bir, kavlidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin'dir. İkincisi de nasıl ki Allah bana verdi, ben de Allah'ın kullarına vermeliyimdir. O şekilde nimetin zevaline mani olur, nimetin elden gitmesine engel olur. Kıymetli kardeşlerim, bu o kadar büyük bir hadisi şeriftir ki mutlak nimet sahibi Allah'tır. Herkes emanetçidir. Kul bunu bilmediği zaman az, azmaya başlar, yoldan çıkmaya başlar, yanlış bir hayat sürmeye başlar. Sahip olduğu şeylerin elinde hepsini veren Mevla'dır ve ben emanetçisiyimdir. Eğer kul bunu hissederse elindeki varlık, imkan, servet, makam hepsi kendisi için nimete dönüşmeye başlar. Çünkü o da Allah'ın istediği şekilde bunlar kullandıkça Allah hem nimetleri elinde tutar hem de sonuç itibariyle verdiği, infak ettiği Allah'ın kullarına cömertlik, cömert olarak huzur ilahiye varacağı için kazanmış olur, kaybedenlerden olmaz. O meşhur hadiseyi biliyorsunuz. Üç tane e, kel, ondan sonra ama, baras hastalığa sahip. Allah orada ayan beyan ifade ediyor. Her zaman melek gelmez, ben seni imtihan ettim demez, o halde gelmez ama aslında herkes bir şekliyle varlıkla ve yoklukla imtihandadır. Aslında her adam kendisini o üç kişiden biri yerine koymalı. Allah beni imtihan ediyor da şu anda neyle imtihan ediyor? Ne şekilde imtihan ediyor? Adam durumu çok kötüydü. Emin ol. Biz diyor bildiğim bu dört tekerlekli araba üzerinde satış yapardık diyor. Daha sonra on, yirmi, otuz yıl geçiyor. Adam sayısı belli olmayacak şekilde servete sahip oluyor. Ya bunu sen hissetmen lazım. Bir dönem yokluk imtihan eden Allah seni şu anda varlıkla imtihan ediyor. Birlikte aynı çarşıda yan yana bulunduğu adam arabasını almıyor. Elbisesi eskidir diyor. Elbisesi çalıştığı için diyor kirlidir diyor. Arabasını almıyor. Peki bunun sonucu ne olur?
Allah seni imtihan ediyor. Gerçekten imtihan ediyor. Çünkü her an herkes imtihan içerisinde. Bu sebebe binaen Allah Celle Celaluhu eğer ki sana bir imkan vermişse bil ki bu hiç şüphesiz ki zaten imtihandır. Bunu kaybetmemeye bak. Dünyalık nimet diye gördüğün şey seni cennet nimetine götürmüyorsa musibettir, belanın ta kendisidir. Nimet gördüğün, varlık gördüğün, servet gördüğün, makam gördüğün şey kalıcı nimete seni götürmüyorsa işte o sen tam musibetindir, beladır. altmış beşinci hadisi şerif. An Ayşe radıyallahu anha kâlet, Ayşe annemizden rivayetle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki, men kâne vuslaten li ahihil müslim, kim ki Müslüman kardeşinin bağlantısı olursa, aracısı olursa, iletişimini kuran olursa, ilâ zî sultanin, otorite sahibi bir kimseye aracısı olursa, onun iletişimini sağlayan, iletişimini kuran kimse olursa, fi meblaği birrin, bir iyiliğin ulaşmasında, adam kendisi iyiliğin ulaşmasına gücü yetmiyor ama velakin bir kimse o iyiliğin ulaşması, iyiliğin tahakkuku, iyiliğin gerçekleşmesi noktasında otorite sahibi bir kimseye o Müslüman kardeşin aracısı olursa, iletişimini kurucusu olursa, ev teysiri usrin, zor bir şey vardı da onun kolaylaştırıcı unsuru ve aracısı, vesilesi olursa, eanehullahu teala, Allah da ona yardım eder. Ala icazeti sıratı yevmel kıyame, kıyamet günü sırat köprüsünü geçmesine de Allah yardım eder. İnde dahdil akdam, ayakların kaydığı zaman, sırat köprüsü üzerinde ayaklar kaydığı zaman Allah da o kimse sıratı geçir, geçmesinde yardımcı olur. Yani sen ki dünyada Allah'ın kullarından bir kul, bir iyilik, bir imkan, meşru olan bir talep ama kendisi ulaşamıyor yöneticiye, kendisi ulaşamıyor valiye, kendisi ulaşamıyor belediye başkanına, kendisi ulaşamıyor otorite sahibi adama, hakkı var onda. Veyahut da bir iyiliği ulaştırma noktasında bir adım atması lazım, varamıyor. Sen de gider de bunun aracısı olursan, iletişimini kuran adam olursan, bağlantıyı sağlayan adam olursan veyahut da bir zorluk var ki gariban çözemiyor. Başına bela, hayatı karartmış adamın ama biri lazım. Hakkını almak için, sıkıntıdan kurtulmak için, başındaki bu belayı def etmek için yine sen iletişimini kuran, bağını kuran, otorite sahibinden o sıkıntısını, zorluğu kolaylaştıran adam olursan Allah Celle Celaluhu de Ayakların kaydığı Sırat Köprüsü'nde sıratı geçmene yardımcı olur. Sen çünkü dünyada ayağa kaymış bir adam. Belki ayağının bir çukura gidecek adam. Aya, adamın hayatı zindan olacak bir adam senin vesilenle ayağa kalktı. Senin vesilenle zorluklar aştı. Senin vesilenle bir iyiliğin ikamesinde adam vesile oldun sen. E Allah da seni ayağa kaldıracak. Nerede? Sırat Köprüsü'nde. Nerede? Ayakların kaydığı, hiç kimsenin kimseye faydası olamayacağı o anda işte Allah Celle Celaluhu yardım edecek. Bu vesileyle Allah'ın yardımını isteyen Allah'ın kullarına yardım etsin. Allah'ın yardımını talep eden kendisinden yardım talep edilen Allah'ın kullarına samimiyetle yapabileceği, yapabileceği kadar ama samimiyetle yönelsin. Böyle baştan savma, yüzeysel, el gördülük, samimiyetsiz, bunların bir kıymeti yok. Şu anda insanlığın sahip olduğu en büyük değer, eğer ki bir kimsenin kardeşine, arkadaşına, ortağına, komşusuna, eş ortağına, iş ortağına samimi bir kalbi varsa sahip olacağı en büyük değerdir. Yani insanların birbirine böyle yüzeysel, insanların birbirine böyle göstermelik, gösteriş, bir şey yapmadığı halde yapar gibi gözükmek, bir şeyler yapması, yapmaya gücü yettiği halde onu tabiri caizse savsaklamak, böyle bir zamanda, böyle bir dönemde, böyle bir anda canı gönülden samimiyetle ama mutlaka Allah rızası için olan samimi bir yaklaşım bedeli yoktur bunun kıymetli kardeşim. Gerçekten bunun dengi de yoktur. Müslüman Müslümana samimi olmalı. Müslüman Müslümana samimiyetle yaklaşmalı ve Müslüman Müslümanın işini, sıkıntısını görme noktasında gerçekten samimi olmalı. Bakın Allah'ın yardımı o yardım etme çabasında olan adama nasıl iniyor. Aslında o adam en büyük yardımı kendisine yapıyor, farkında değil. Aslında o adam en büyük yardımı kendisi için yapıyor. Yapmış oluyor tabii. Çünkü gören Allah, kalbine vakıf olan Allah, sen bir kul olduğun halde bir kulun sıkıntısı için samimi gayret edersen Allah da sana yardım edecek. Allah da senin sıkıntılarını çözecek. Bütün bunlar niçin olmuyor? Bunu bilmeyen var mı? Herkes biliyor. Sebebi nedir biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? İmanda bir boşluk var. Kalbe iman çok sağlam bir şekilde yerleşmediği için bunlar oluyor.
İnsanı samimiyetsizliğe, insanı ünsiyetsizliğe, insanı ülfetsizliğe, insanı e, kalpler arasındaki o bağlantıyı koparan şey iman kalplere sağlam yerleşmemiş. İman enerjisi kalbe böyle tam yerleşse o enerji zaten insana doğal seyrinde safiyetle, samimiyetle festebugul hayrat, hayırlarda yarışmayı emredecek. Sonra ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takva üzerine yardımlaşınız. Bunu emredecek o iman. Ama artık maalesef şu çağın adı diyorlar ya, kapitalist çağ. Sadece merkeze madde ve menfaati alma noktasında olan bir çağ aşama aşama herkesi kuşattı. Kimisi tam nasibini aldı, Allah muhafaza tamamen kaybetti. Kimimiz de tabii çok ciddi bir şekilde etkilendik. Rabbim muhafaza buyursun. Evet kıymetli kardeşlerim, altmış altıncı hadisi şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ahabbekum ileyye, bana en sevgili olanınız ehasinukum ahlaka, ahlaken güzel olanlarınızdır. Allah'ın Resulü'nün en sevdiği ümmet hangisidir? Allah'ın Resulü'nün ümmetleri içerisinde en sevdiği kim? Ahlaken güzel olanıdır. Çünkü innemâ bu'ithtu liyutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen bir peygamber. Güzel ahlakın zirvesinde olan bir peygamber. Ve inneke lâ hulukin azîm. Muhakkak ki sen pek yüce bir ahlak üzeresin denilen bir peygamber. Bu sebebe binaen ümmeti Muhammed'in ileri gidenleri, ümmeti Muhammed'in elit tabakası, ümmeti Muhammed'in Resulüne, peygamberine komşu olacak tabakası güzel ahlak sahibi olanlardır. Güzel ahlak olmayandan velayet zuhur etmez. Hususi velilik olmaz. İsterse alnı secdelerde çürüsün, İsterse gecesi sabaha kadar namaz, gündüz akşama kadar oruçlu olsun. Eğer ki ahlak noktasında sıkıntısı varsa onda hususi velayet tecelli etmez. Ahlaksız veli var mıdır? Yoktur, hayır. Bunun istisnası yoktur. Ya aslında bir adam var çok ahlaksız ama o Allah'ın velilerindendir. Böyle bir istisna yok. Böyle bir isterse sabahtan akşam, akşamdan sabaha sadece ve sadece işte oruçlu namazlı olsun. Sonuç itibariyle ahlak en önemli ümmetin velilerinin ortaya koymuş olduğu şiarıdır.
İnne ahabbekum ileyye hasinukum ahlaka. Muhakkak ki bana en sevgili olanınız ahlaken güzel olanlarınızdır. Peki ahlak güzelliğinden ne anlayalım? Bakın bu çok önemli. El muvettaune eknafe. Onlar omuzlarına basılabilir. Bakın ifadeye bakın. Onlar omuzlarına basılabilir. Çünkü Çünkü onlar bu dünyada garip olduğunu bilir. Çünkü onlar kendisinde kibir asla hissetmezler ve göstermezler. Sus denebilir o adama. Sonuç itibariyle biraz geri git denebilir o adama. Şuraya otur denebilir o adama. Hele bekle dur bakalım acele etme denebilir o adama. Öyle adamlar vardır ki ne ileri git diyebilirsin, ne geri git diyebilirsin. Ben kim oluyorum biliyor musun diye başlar. Sen beni tanıyor musun diye başlar. Adama laf denilmez. Ama güzel ahlak sahibi itseler de, kalksalar da, sağa çekseler, sola çekseler mütevazidir, ahlaklıdır. Hemen tepki göstermez. Gadap kendisinde cereyan etmez. Nefsani bir şey olduğu için, nefsiyle bağlantılı bir şey olduğu için sabreder. Dini için değil ha, yumuşak demir gibi değil adam. Ama mütevaziliğinden, halim selimliğinden, ahlak numunesi olduğu için nefsine yapılan bir takım sıkıntılarda hemen öfke, gadap, intikama girmez. Bunun manası bu. Peki bunların en büyük özelliği nedir? اَلَّذ۪ينَ يَأْلَفُونَ وَيُؤْلَفُونَ. Hem insanlar ülfetle yaklaşırlar, ünsiyetle yaklaşırlar, muhabbetle yaklaşırlar ve kendilerine de ülfet edilir, muhabbet edilir. Ve inne ebgadakum ileyye. Ben katımda en sevimsiz olanlarınız. Buğz, hubbun zıttıdır aslında. Şimdi buğz ettiği diyoruz ya, Allah'ın en çok buğz ettiği buğz nedir? Buğz, ehabbe sevdi, ebgada sevmedi demek. Tam zıttıdır buğz. O zaman ne diyeceğiz? Ve inne ebgadakum ileyye. Benim katımda en sevimsiz olanlarınız. El meşşâ'ûne bin nemîmeti. Allahu Ekber. El meşşâ'ûne yürüyenlerdir. Bin nemime dedikodu. Laf getirip laf götürme. İnsanların arasını açmak için nemime, insanların arasını açmak için laf getirip laf götürmeyle yürüyenlerdir. O onun aleyhine bir şey götürüyor, öbürünün aleyhine birbirine düşman edecek. En sevimsiz olanlar bu zümredir. Kovucu diyoruz biz buna. Türkçe'de karşı kovuculuk yapmak. Ne demek kovucu? Laf alır ona götürür, onu öbürüne düşman edecek. Ondan bir laf alır buna götürür, ona düşman edecek. Bu kovucu demek.
Sonra el müferrikûne beyne lahibbeti, sevenlerin arasını ayıranlar. Bak sevimsiz adamlar nereye gidiyor bakın. Ara bozanlar, araları bozanlar, ara bozmak için birbirine laf getirip laf götürenler. El mültemisûne, araştıranlar, lil bura'i, suçsuzlar için el aybe, ayıbını kusurunu araştıranlar. Adamın suçu yok. Buna ben bir suç bulayım. Adamın suçu yok. Adam beraat etmiş, ben bunun bir ayıbını bulmak olabilir. Ama o anda Allah Celaluhu settarul uyub, ayıpları örtücü olarak örtmüş adamın ayıbı varsa da. Ben diyor bunun diyor adam suçsuz çıktı. Adam temize çıktı. Adam sevilir bir adam oldu. Adam ama bunu rezil etmem lazım. Ve araştırıyor, ayıbını araştırıyor. İşte bunlar en sevimsiz, en buğz edilen kimselerdir. Bakın Allah'ın kullarının arasında bozmak için laf getirip laf götüren kovucular. Birbirine çok yakın. İkincisi birbirini sevenlerin arasını açmak isteyenler. Üçüncüsü de bir insanda, temiz bir insanda, temize çıkmış, suçsuz bir insanda bir ayıbını ortaya çıkarayım ki insanlar onun o ayıbını ben deşifre edeyim. İşte bunlar sevimsiz insanlar. Rabbim muhafaza. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve huve sâdikul mesduk ellezî lâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyu yuhâ kad eddel emâne ve bellagar risâle ve nasaha lil umme ve emara bil ma'ruf ve neha anil münker ve akâmed din ve hedemel şirk ve cahede fillâhi hakka cihadih ve nahnu alâ zâlik mineşşâhidîne şâkirîn ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Azametü dâra ve icabetü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allah lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. <clears throat> Salli.